Tabii efendim. Yarın hepsini organize ettiririm.
Bir de abi şu kunduzi meselesi hala kafamı kurcalıyor.
İlla ki bir açık verecek. Bineceğiz tepesine.
Aslında her şey bir geceye bakar biliyorsun değil mi?
Nasıl yani?
Abi onun boğazına yapışıp öttürürüm ben. Dakikamı almaz her şeyi öğreniriz de. Asıl plan bu değil. Ama yani böyle etrafta dolaşıyor olması, Yasemin'i rahatsız ediyor olması delirtiyor beni abi. Yani görevdeyken o his geliyor da bir anda böyle boğazına zıplayasım geliyor.
Aman Adem. Ben senin deli zamanlarını bilirim. Ama şimdi bize akıllı, sabırlı Adem lazım. Önemli olan sevkiyatın ayrıntıları. Önemli olan Kunduzi'nin, Timur'un büyükleri. Kimlerin canına kastettikleri. Onun için bu aralar en yakın arkadaşın sabır olsun. Gözünü seveyim.
Haklısın. Haklısın. Nasıl olsa ortaya çıkaracağız değil mi?
İyi ki bu sinirle evde kalmamışsın. Misafir falan çekilmez. Hadi işte birer tane daha içelim.
Adı Rasim. Eski emniyetçi. Gençliğinden beri tanırlarmış birbirlerini.
Hmm. Emniyette tanıdığım var derken bundan bahsediyordu demek.
Evet. Söylemiştim Timur Bey. Adem'le ilgili endişe edilecek bir durum yok.
Senin gözün yine de üzerinde olsun.
Tabii.
Tersanede durumlar nasıl? Herkes beklemede değil mi?
Kime kızdın yine?
Başım ağrıyor.
Hmm, kesin.
Belki de akademisyenlik hayatından vazgeçip iş hayatına atılan kardeşime kızmışımdır. Kim bilir?
Aman be ablaya aş artık şu durumu. Hayır iş hayatına başladım bile. Ya bak eleştiri kabul etmiyorum, haberin olsun. Ama yani hayırlı olsun hediyelerini de açayım. Bak Gökçe bile aldı. Of abla ya.
Benim mumla arıyorsun değil mi?
Bana mı söylüyorsun?
Hı hı. Sana ne oldu? Gece hayatın yalan oldu herhalde.
E sen geliyorsan çıkarız.
Yok, Defne'yi ara sen.
Aman kafa yakıyor bu kız.
Niye? Takılıyordunuz hani?
E takılıyorduk işte yani. Hani bazı kızlar var takılırsın, muhabbet edersin falan. Ama bazı kızlar vardır.
Kahve içer misin?
Yok, teşekkür ederim. Hazır uykum gelmişken kaçmasın. Afiyet olsun.
Birlikte yaşayamam ben. Kardeşim de geldi. Elimde elimde olanlara sahip çıkmak istiyorum. Bundan sonra benden yardım falan da isteme. Ne yapacaksan kendin yap. Ben yokum.
Yasemin, böyle güvende olacağını mı düşünüyorsun?
Evet düşünüyorum.
Ben hiç o kadar emin değilim.
Uzak dur benden Adem. Bu böyle ikimiz tehlikeli, uzak dur.